Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Apo ve Alev aşkı ne olacak? Biliyorsun sezon finali bölümünde Apo ve Alev'in ilişkisi ortaya çıktı. Yani ayrılmadıkları ortaya çıkıyor. Ama önümüzdeki sezon gelen duyumlar yönünde Alev karakterine hayat veren oyuncumuz maalesef ki diziden ayrılma kararı aldı. Büyük bir ihtimalle de e, Alev Almanya'ya göç ederek tamamen arkadaşlar Apo defterini kapatacak. Apo ve tabii ki de arkadaşlar Pembe arasında tekrardan düzelmelerin yaşanacağını göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki sezon artık maalesef ki Alev karakteri olmayacak. Farklı karakterler diziye dahil olacak. Birçok isim diziden ayrıldığı konuşuluyor. Detaylar geldikçe de zaten bununla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de Kızılcık Şerbeti dizisi bir an önce artık başlasın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Zaten dizimizle ilgili detaylar geldikçe ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.